Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda yavru ölümlerine değineceğiz. Özellikle son dönemlerde sıkça sorulan sorular. Yavrularımız ölüyor. Yavrular ya yumurtadan çıkamıyor ya da yumurtadan çıktıktan sonra ölümler başlıyor veya yavru yuvadan atladıktan sonra kısa sürede tekrar ölüyor diye şikayetler çoğaldı. Bu genelde karabenek dediğimiz hastalıktan kaynaklanır. Anne kuştan, anne kuşumuzdan bulaşır genelde. Hastalıklı olan taşıyıcı kuşumuz kuluçka dönemine girdiği zaman yumurta sürecinde yumurtaya bu hastalığı bulaştırmış oluyor zaten. Çıkan yavrular da bunu taşıyıcı yavru olarak bulunduruyor ve bulaştırıyor. Diğer kuşlara da bulaştırıyor. Bu özellikle yavru kaydırımı, yumurta kaydırımı yapan arkadaşlarımız bununla sık sık karşılaşabilirler arkadaşlar. Bu durumda neler yapılabilirle ilgili sizlere bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle olmazsa olmazlarımızdan biri Smaytay diye bir ilacımız var. Şöyle kutusunu da yakınlaştırayım. Şu gördüğünüz ilaç. Bu süreçte işimize yarayacak ilk ilaçlardan biri arkadaşlar. Bu ne işe yarar? Bu Smaytay anaç kuşumuzda oluşan o hastalığı temelden çözüyor arkadaşlar. 3 günle 5 gün arası kullanıyoruz bunu. Bu süreçte tabi anaç kuşlarımız da bu hastalığı kurtardıktan sonra o süreçte eğer uygulama yaptığımız süreçte bu hayvan kuluçkaya oturmuş ve yumurtlamış ise dişiden yumurtalara geçmiş olacak bu hastalık. Tabi nihayetinde bu yavrular çıktığı zaman da bu yavrular da hastalıklı bir şekilde yumurtadan çıkmış olacak. O süreçte de yine bu ilacı o yavru kuşlarımıza uygulamamız gerekiyor ki bu hastalıktan kurtulabilelim. Bu ilaç nasıl kullanılıyor? Bu takviye nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar Smaytay 1 litre suya 1 çay kaşığı. Kaç litre kullanacaksınız? Ben mesela 3 litre kullanıyorum. 3 litre 3 çay kaşığı attığım zaman işimi görüyor arkadaşlar. Bunu nasıl uyguluyoruz? Kesinlikle kümesimizde gaga taşı olmayacak. Kuş kumu olmayacak. Bu tür şeylerin tamamı çıkartılacak kümesten. Hayvanlara bunu başlamadan önce kümesteki o fazlalıkları alacağız arkadaşlar. Uygulama bitinceye kadar da gaga taşını ve kuş kumunu kesinlikle kafeslere geri takmayacağız. Ne kadar sıklıkta kullanacağız? Arkadaşlar hastalığın durumuna göre, kuşların, yavruların ölüm durumuna göre 3 günle 5 gün arası. Bunu 5 gün kullandığınızı farz edin. Her gün taze bir şekilde uygulayacağız arkadaşlar. 1 litre suya 1 çay kaşığı ilave ediyorsunuz.
Bunu her sabah geceden kafeslerden suluklarınızı çekin. İyice hayvanlar susasınlar. Sabah suyu verdiğiniz zaman yemden önce o suyu içsin. 3 gün uygulayın. Değişikliği zaten göreceksiniz. 5. günde zaten %99 bu sıkıntıdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu ilacı 5 gün boyunca her gün 1 litre suya 1 çay kaşığı atarak taze bir şekilde kullanacaksınız. Sabah bırakacaksınız, akşam alacaksınız kafesten. Ertesi sabah bir daha aynı şekilde uygulayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi anaçlardaki olayı bu şekilde çözeceğiz. Eğer yavrulara geçmişse veya yumurtaya geçmişse yumurtalar çıktıktan sonra, çünkü yumurta sürecinde bu tedaviyi uygulayamayız. Yavrular çıktıktan sonra da bu uygulamayı tekrar o yavrulu kuşlara yapmamız gerekecek ki o hastalıktan tamamen kurtulalım. Bunu 3 gün veya 5 gün kullandıktan sonra o süreç bittikten hemen sonra 2 gün probiyotik giriyorsunuz arkadaşlar. 2 gün probiyotik girdikten sonra 2 gün temiz su girebilirsiniz. Ondan sonra yine vitaminlerini, 2 gün vitaminini verebilirsiniz. Hayvanlara bunlar destekleyecektir. Daha sonra normal kürünüz neyse, normal haftalık kullanımınız neyse bu uygulamaya geçebilirsiniz. Bu uygulama 5 gün o, 2 gün probiyotik, 2 gün vitamin, 9-10 gün sürüyor arkadaşlar. O 10 gün süre zarfında kesinlikle kafeslerimizde arkadaşlar kuş kumu ve gaga taşı olmayacak. Bunu altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar. Bunları kullanmayacaksınız. Uygulama bittikten sonra tekrar gaga taşınızı, kuş kumunuzu, ne gerekiyorsa onları bırakabilirsiniz. Simaytay'ın kullanımını belirttim. Onun dışında bunları kullandığınız geçmedi. Ardından destekleyici olarak iki ürün daha var arkadaşlar. Hemen ardından ne yaptık? Simaytay'ı girdik. 5 gün aralıksız uyguladık. 2 gün probiyotik, 2 gün multivitamin girdik. Kuşlar canlandı. Ardından şu göstereceğim Gampokoksit dediğimiz bir ürün. Şöyle görün arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle bakın. Gambakoksit diye geçiyor arkadaşlar. Bir de Nifuramasin diye bir ilacımız var. Şunu da göstereyim. Nifuramasin. Şöyle. Şu ikisi ilacımız da yine aynı şekilde suluklarına 2'şer gram, 1 litre suya 2'şer gram karıştırın. Günlük uygulayın. 3 günde bunu uygulayın arkadaşlar.
Daha sonra tekrar yine probiyotik 2 gün probiyotik 2 gün temiz su olarak girin. Normal sürece devam edin arkadaşlar. Bunları kullanıp bitirdikten sonra %99 ölümlere son vermiş olacaksınız arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Bu tür bilgiler paylaştıkça anlamlıdır. Paylaştıkça işe yarar. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Smite dediğimiz ilacımız mutlaka elinizde bulundurun. Gambakoksit dediğimiz ürünümüz. Nifuramasin dediğimiz ürünümüz arkadaşlar. Bunları mutlaka elinizde bulundurun. Bu karabenek döneminde uygulayacağınız ilaçlar bunlar. Tabi dediğim gibi tekrarlıyorum, toparlıyorum bunu. Smite'ı 5 gün kullanıyoruz arkadaşlar. 5 günden sonra 2 gün probiyotik giriyorsunuz. 2 gün multivitamin giriyorsunuz arkadaşlar. Bu süreçte geçmedi. Hemen ardından bu iki dediğimiz ürünü tekrar her birinden 2'şer gram 1 litre suyun içerisine ilave ediyorsunuz. 3 gün boyunca da bunu uyguluyorsunuz. Bunun ardından da yine 3 gün boyu 2 gün boyunca probiyotik, 2 gün multivitamin vereceksiniz. Bitireceksiniz. Daha sonra K vitamini. K vitamini desteğiyle de bunları tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. En sonunda K vitaminini uygularsanız karaciğer de sağlama almış olursunuz. Böylelikle bu illetten de kurtulacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Ben kendim uyguluyorum. Benim de bu tarz sıkıntılarım oldu. Kullandım ve artısını gördüm. Ölümler bitti zaten. Bu tür durumları yaşayan arkadaşlar bu dediğim ilaçları kullanırlarsa, düzenli bir şekilde dediğim şekilde kullanırlarsa %99 artısını görecekler arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Yarayacaktır bu bilgiler. Bu tür videolarına devam etmesini istiyorsanız kanalımıza da destek vermenizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Yeni sezona inşallah hazır bir şekilde, sağlıklı bir şekilde girersiniz arkadaşlar. Ölümlere son veririz umarım bundan sonra. Bu dediğim ilaçlara mutlaka kümeslerinizde bulundurun, kullanın. İnşallah olumlu cevaplarınızı da yorum kısmında almış olacağım sizlerden. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.